Suriye'nin Atme sığınmacı kampındayız. Binlerce kişi, on binlerce kişi, hatta burada yetkililerin söylediğine göre beş yüz bin kişi burada kalıyor. beş yüz bin kişi dediler. Size birazdan genel manzarayı göstereceğim. O zaman anlayacaksınız gerçekten nasıl kalabalık bir yerde olduğumuzu. Ama önce sıcak haberi gösterelim. Salı günü işte buraya Afrin'den atılan roket düşmüştü. Teröristlerin attığı roketlerden biri işte buraya düşmüştü ve bu noktada bir kız çocuğu, sekiz yaşında bir kız çocuğu Suriyeli Sidra Hüseyin işte burada hayatını kaybetti. Bu saldırıda Atme kampında üç kişi hayatını kaybetti. on beş kişi de yaralandı. İşte o roketlerden biri tam da bu noktaya düştü. Bu da bir sığınak. İşte burada Atme'de sığınmacıların yaşadığı ve kendilerini bombalı saldırılardan korumak için, roketli saldırılardan korumak için işte yaptıkları bir sığınak, derme çatma bir sığınak. İşte burayı toprağa kazmışlar ve buraya bir e, sıkıntılı bir durumda roket saldırısı olduğunda ya da bomba düştüğünde işte buraya geliyorlar, burada saklanıyorlar. Yaklaşık on on iki kişi için yapılmış bir sığınak bu ve bir sıkıntılı durum olduğunda, çatışma olduğunda işte buraya giriyorlardı. Atme kampının sorumlularının söylediğine göre yarım milyon insan yaşıyor. İşte bu koşullarda hayata tutunmaya çalışıyorlar ama bir yandan da işte roketlerin, bombaların hedefi haline gelmiş durumdalar.